Benim evimdeyiz ve benim kalemlerimi kullanıyoruz arkadaşlar şu an.
Bugün ben e, bunları dağıtıp koyacağız. İçinde kalemler var. Şu birini yaptım da kamera
Görünüyor.
görünmüyor. Kamera onu görmüyor.
Hepsi benim de bu arada arkadaşlar. Ya yapma ya. Lan hele bak kalemlerimi.
<laughs>
Gelsin bunun tanesi elli lira.
Ne yapayım?
Alırsın.
O kırptım kırptım.
Evet, ben de gözükeceğim ya, ben gözükmüyorum. Ha.
Ya yer gözükmüyor.
Bir sürü renk var.
Ayıcıkla gerçekten kullanın.
Ya ayıcığın poposunu kullanma. Ben onun poposunda uyuyorum.
<laughs> Mal.
<laughs> Yemin ediyorum ama benim benim yastığım bazen geri düşüyor uyur, uyurken ben onun poposunu alıyorum, poposunda. Anne. Bir de bazen bunlara yatıyorum.
Ne?
Bunun adı Melisa.
Bak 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 bu benim, bu benim.
Bu me bu Sefo.
Bak bak bu, bak bak bu sensin tamam mı?
Ya hayır, ben ben Melisa'yım.
Bak sen böyle sen böyle şeyler yaparsan bu sensin tamam mı? Bu sensin.
Tamam. Ya yapma be ama.
Bu sensin bak.
Abla yapma.
Sensin bak.
Bu da ablam.
Allah.
Tableti düşürdüm hıyar. Al bu da ablam.
Tablet o kamera.
Bu da ablam.
Ha.
Al adı topla onları. <laughs> Topla. Böyle bir milyon beş yüz tane film var. bir milyon beş yüz tane değil de yirmi dört tane.
Baba bu da benim bu da benim ablam.
Bu arada arkadaşlar ablasının adı Melisa ve ben de bu ay ayıcığın
Ablam ablamla düşmanız.
ben bu ayıcığın adını da Melisa koydum.
Oğlum zaten Melisa yazıyor.
Arda.
Gerizekalı mısın?
Hayır, Miu yazıyor.
Mio. Mio. What the fuck bro?
Lan yürü git lan.
Dur sultanı düşürsem kaç lira?
Bakın ben çok düzenliyim. Buraya ben böyle bakım malzemelerimi koyayım.
Oğlum ananı demeye bırak. Daha koyayım göreceğim.
Kalemlerim var.
Çekil!
Kusacağım şimdi gülmekten. Bu arada kusarsam üstünü kusarım.
Am.
<laughs> Yürü git. Hmm. Kutumuz birinci kutu.
Benim yalnız bundan da dövme yaptım.
Bu da ikinci kutu. Evet. Gerizekalı dövme yaptı. Ama yapma lan.
Sesini kes. Güzel renkleri buraya koyayım, kötü renkleri koymayacağım.
Bak hepsi, şunların hepsi güzel.
Hayır, bu kadar. Ben siyah güzel.
Bak güzel.
Çünkü ben B Ç K'liyim.
Ama bak şu kırmızı ve şunlar çok güzel.
Anam.
Ay çok güzel bunlar.
Aa, ana.
Yar. Çok güzel.
Aslında koyuyorum.
Ya tüm mavileri koyacak yine bu gerizekalı ya.
Ee?
Al bak şu royal maviyi de koy.
Aa, en sevdiğim mavi.
Benim mavim. Bunlar bu arada e, o İçinden bir tane, tane kalem çıkanlar iki yüz yirmi lira.
Yalnız arkadaşlar Brawl Stars'ı şu an oynamasını isterim. Yıl başında dört yüz elmas bedava, bir de bir de şey kostümler var. Nasıl kostümlerdi o?
Yılbaşı kostümleri.
Evet, çok güzel değil miydi?
Aynen.
Sadece kısa kısa bir gün. Brawl Stars'ı Brawl Stars'ı izledim. Brawl Stars haber Brawl Stars'ı izledim. İki erkek var ya.
Hmm. He biliyorum.
Onlar.
Birisi şişko sakallı, birisi zayıf.
Evet, bir tane daha var.
<laughs>
Ben kontrol ediyorum.
Ya bak yapmayalım öyle lütfen. Açamıyoruz zaten. Yer. Biz sadece bununla desteksin niye video açtık?
Kötüleri siyah koy.
E, e yani ne var bunda? O zaman başka bir içerik daha çekelim bugün.
Bu renkleri koydum.
Bunlar güzel renkler. Lan bak yapma ya. Al. <laughs> Bu da ikinci kutumuz.
Kötü. Kötülerini koyayım.
Ya bak çok güzel pembe.
Ben de. Erkekleri ben de çok mu güzel?
Hayır bekle. Aldım. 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 Aldığım renklere bakın. Bence e, o on, on birinci pembeyi bırak yerine bunu al, daha güzel. Acıttım.
Acıdı. Acıdı.
Arkadaşlar burada ben çok güzel çizim yapıyorum. Bekle bir tane şimdi yarım kalan bir tane çizim göstereceğim size. Şöyle bir avatar resmi.
Bakayım.
Avatarı bilenler bilir. Avatarı bil biliyor musun?
Bu nasıl? Bu nasıl?
Hayır o avatar. Çok güzel bir kere. Arkadaşlar da çok beğenecek.
Bakayım. Bu ne? Bu ne? Bu neye benzemiş biliyor musun?
Ne?
Maymuna.
Lan yürü git. Bu güzel, çok güzel bir avatar. Değil mi arkadaşlar? Daha burnunu ağzını çizmedim.
Burnu ağzına çizsen daha kork, daha korkutucu olur, bir de korkunç.
Yürü git ne korkuncu. Bu bir kere avatar. Bak burayı da adını yazmıştım. Burada arkadaşlar avatar yazıyor.
Turkcell'den de. Turkcell'e yanlış yazmışsın Barış ya.
Ne?
Gerçek.
<laughs> Şöyle gözlüklü bir avatar çizdim. Ya ver.
Git al.
Efe Berke'nin gülüşünü yapabiliyorum. E, kim daha? Hadi hangisi?
İlk sen başla.
<laughs>
Bu şimdi Efe Berke'nin gelişini şimdi ben <laughs> Belki bu olmadı. Bekle.
Aa, bir hakkımız vardı.
Hocam hayır.
Öyle değil.
Ama ama Arda erkek olduğu için daha güzel yapıyor tabii. Ben yalvarırım ona değil.
Oğlum olmadı, sığmadı. Bu sığmadı. Oğlum bu sığmadı.
Ya yürü git o sığar. on iki tane renk girecek ona. Yine sığmayacak hıyar. Arkadaşlar bakın ben günlük tutuyorum ve günlüğümü süsledim. Ya. Ya bak yürü git. Bu kaç para haberin var mı?
Günü.
yirmi lira.
İnsan bir günlüğüne kilit koyar mal.
Ya niye koyuyormuşum? Özel şeylerimi yazmıyorum.
Ee, ben yanlış, ben yanlış.
Anne.
Ben ben bir, bir video alıp çekerim, ben de senin günlüğüne bakarım.
Bakın hadi gel o zaman ben size e, bir sayfa yazdım bu arada arkadaşlar henüz. Şöyle.
E, el mi? Bu ne?
Günlük.
Günlük. Bu mu günlük? Bu mu günlük?
E, hey, bunu buraya yaz.
Ne?
Evet arkadaşlar.
A Ama sus lan sus!
Tarih iki bin yirmi dört. Ama arkadaşlar okumamı istiyorsanız like atın, herkes abone olsun. Bunu okutmuyorum ama.
Bakacağız videonun sonunda. Videonun sonunda.
Ha videomun sonunda okuyacağım, ver. Koy oraya. Ya bak yürü bak, ben seni öldürürüm.
Puh!
Arkadaşlar bu arada kulaklığım nasıl?
Ya.
Kedişli.
Al.
Yürü git lan.
Ya kırk yerin başında gösteriyor mu gerizekalı?
Evet.
Kırk.
Şimdi ben günlüğümü okuyacağım.
Aa, okuma!
Ne zaman okuyacağım?
Bekle.
Tamam bekliyorum.
Okuma da okuma.
Okumuyorum, sayfamı da mı açamam?
Benim burada şaşırttı en sevdiğim şey.
Ya ver. O benim. Ver. Lan bak yürü git bak seni öldürürüm.
No no no.
Ver şunu.
Ben bunu kırsam kaç T L?
Ha?
Kır, kır, kırsam kaç T L?
Ha? yüz.
yüz T L.
yüz T L.
yüz T L.
yüz T L. Git alırsın.
Ben sana bu, bunlar kaç lira?
He? yüz elli.
Olsun.
Ya bak bunun şunu açık bırakma derim sana kaç kaç kere. <laughs> Cebik kere işte. Var bak senin ağzını. Bak senin ağzına ederim ha.
Bak bak benim benim en sevdiğim şeyi göstereceğim size.
Arkadaşların yanına bırakmayın. Ne? Neyi seviyorsun en çok?
Bak.
Galiba en çok şunu seviyor arkadaşlar.
Hayır, sevmedim, sevmedim.
Tamam versene be.
E, hiç sevmedim bu.
Şu götü açık bebeğim.
Yalnız size bir komik, size bir küçük hikaye, komik bir hikaye anlatı, anlatacağım.
Bunun ikisi de var. Anlat bakalım.
Elif sen, sen de gör, gülersin.
Tamam. Evet.
Bizde bir bebek vardı. Ablamın eskiden oynadığı bebek. Onun içine su kaçmıştı. Ablam misafir odasına koy demişti.
Tamam.
Ondan sonra yatağının altına koydum. Ge- gece gece ses çıktı. Konuştu gece gece. Ablam da çok korktu.
Lan sen yesin.
<laughs> Misafir odasına koydu, yatağın altına koydum.
Arkadaşlar şimdi ben size kısaca bir, bir daha anlatacağım artık. Gelin. Tamam anlatmayacağım.
E hadi de.
<laughs> Ya çık lan bak ben benimden ameliyat olmak istedim.
Taşıyacağım.
Anla.
Ne yapayım?
Çık.
Bekle, bekle o zaman.
Ben bekliyorum.
Bekle öyle dur.
Tamam. An. Bana da. Hele ben bir kırmızı kuşak alayım sana göreceğim, ben karateye gidiyorum.
Ne?
Karateye baş başlayacağım ben.
Kraliçe.
Kar karate.
Ne ne ne?
Karate.
What the fuck bro?
Ana. Lan geri git.
Kanal ne kadar do?
Ana.
What the kalım sıkıldı diyor. Kanal ne kadar do?
Ana. Ya bak donum açıldı. <laughs> Gerizekalı donum açtım. Arkadaşlar şimdi ablasının bir tane sesi konuşabilen bir tane bebek var. Biliyorsunuz her kızda vardır diye düşünüyorum. Çok kızda. Şimdi Ar demiş ki bunun için su kaçmış, kendi kendine konuşuyor artık, delirmiş bebek. Arda ya demiş ki ablası git bunu misafir odasına koy. Bu malı gitmiş ablasının yatağının altına koymuş. Gece uyurken birden ses çıkmış. Ablasının yatağının altına merhaba oyun oynayalım mı demiş.
O bebeğin sesi çıktı.
Tamam mı?
Ondan sonra ablam da çok korktu.
Ablası da çok korkmuş. Altına yapmıştır o gece değil mi?
Altına yapmadı, çok korktu.
Yapmadı mı? Ka- kaç yaşındaydı?
Ha, ablam mı?
He.
Ben anaokuluna gidiyordum öyle.
He. Sen anaokulunu nerede okudun lan?
Doktor Necdet.
Doktor Necat'ta mı okudun?
Doktor Necdet Yazıcıoğlu'nda okudum.
Hayır, ana sınıfı.
Ama iki, iki sene okudum.
Abi ana sınıfını nerede okudun?
Laleler sınıfı.
He?
Laleler.
Hangi okulda?
Doktor Necdet.
<laughs>
<laughs> Şey burada ip oyna...
Oğlum sen Mürvet Baş'ta okumadın mı?
Ay.
Sen Mürvet Baş'ta okudun.
Hayır.
Yoksa biz beraber giderdik ana sınıfına.
Neyse bekle. Biz böyle bir şey koyuyorduk arkadaşlar bunun gibi. Biz gözlerimize bağlıyorduk tam tersi. Ben hocam ben bunu bağlamak istiyorum.
Başka
Tamam, bunu bulmaya çalışacağız. Ha sen bağla, ben gözlerimi kapatacağım.
ver ben saklayayım. Sen bak bu bunu saklayayım.
Oğlum bu benim gözümden kayıyor. Nasıl bakın nasıl?
Bekle bekle bak sen küçük başlı olduğun için oğlum. Bak ne yapacağız biliyor musun? Bak bunu <coughs> nasıl yapıyorduk lan?
Aa bak. Bak yine şey yaptım. Yine şey. Neydi? Maske.
Ne? Hani bak şey yapıyorlar yani. Yok.
Hadi ya.
Sen bekle bak ben sana bunu ayarlayacağım.
Ya bekle ben tutarım biraz.
Okey. Saklıyor oraya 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 oraya. Ne bakıyor? Ne bakıyor?
Tamam. Aa şimdi hiçbir şey göremiyorum.
Arkadaşlar bu gerizekalı bakıyor. Siz bak buna bakalım oğlum. Bak sen buraya gel. Hayır ben daha saklamadım. Gerizekalı ben daha sak... Ay gerizekalı bak doğru yapıştı. Bak gerizekalı gerizekalı olmuyor şu an. Odamda. Sese gel. Ya bak gerizekalı çekiyor bir daha. Arkadaşlar ben seni göstereyim şu an.
Ne?
Ya Memo'yu bırak. Ya bırak o Memo. Arkadaşlar bu görüyor. O görüyor.
Görmüyor mu? Allah Kur'an görsün.
Bana vuruyor ama nasıl vuruyor? Lan.
<laughs>
Oh my god. Buldu. Şimdi ben gözümü kapatacağım.
Kapat.
Arkadaşlar kamerayı buraya koy.
İşte ben yere koyacağım.
Dur.
Kamera alayım. Görmüyor değil mi?
Bu arada odanın dışına koymak yasak.
Aa niye?
Yasak.
Daha koymadım bekle. On dediğimde aç tamam mı?
Tamam on dedim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar.
Tamam.
Hı.
Tamam aç, açabilirsin gözlerini.
Ha? Açıkta mı yapıyoruz?
Evet.
Hayır sen kapalı yaptın ya yer.
Hayır. Hayır açık yapacağız. Ben ses, ses çıktı, sese baktım, açtım baktım.
Aa! He. Ee.
O yakın, yakın, yakın.
He?
Buralara bakıyor.
Buralara bakayım evet.
Ama ben oraya koymadım. Elif sana bak bak kamera, kamerayla göstereceğim.
Buralarda yok. Ha.
Oraya git.
Ne?
Gözlerini kapat. Kameraya göstereceğim bakma. Kameraya göstereceğim.
Aa, böcek! Böcek!
Anası nerede lan?
Böcek!
Nerede?
Bak demin yemin ediyorum şuradaydı.
<laughs> Oha.
<laughs>
Orada, orada olması imkansız. Hadi tamam. Gösterdim.
Tamam. Sadım tamam. Ne oldu? Nasıl olmuş şu an? Yakın mı? Soğuk mu?
Yakın.
Ben çekmece değil mi?
Hayır. Bakma. Hayır. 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 Şaka! <laughs> Oraları arama derim.
Ben yine daha küçük bir.
<laughs> Arkadaşlar buranın altına, yatağın altına koyayım.
O yatak değil bir kere.
Ne? Çekmeyeceğim.
Evet, çekmece. Ay o çekmece değil ki.
Hadi, hadi kız. Ne?
Onun başka bir adı vardı onun.
Adam şey nerede?
Üçüncü sınıfa gitmeme rağmen unuttum. Ah. Her şeyi saklayacağım.
Bak buraya.
E, boğulacağım lan. Boğazımız kaldı.
Oo, alkış.
Ne oldu?
Hadi kız haklı.
Bekle bekle bak şuraya gireceğim. Bekle yavaş.